Büyük mücadele az sonra başlayacak. Canlı yayınımıza başlıyoruz. Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Merhaba Hasan.
Evet.
Biz de en az seyirciler kadar sabırsızlanıyoruz. Atmosfere bakılırsa bayağı heyecanlı bir maç bizleri bekliyor.
Evet, Beşiktaş Galatasaray mücadelesindeyiz. Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana. Ali Kerim Hocam.
Bu maçın anahtarı bence dönen toplar olacaktır. Özellikle hücum sonrası ve orta sahada kazanılan topları ve pozisyonları iyi değerlendiren takım golü de bulacaktır.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
Gabriel Svensson. Ceza sahasında sert müdahale, hakem o bölgede. Ve penaltı, penaltı verdi. Kart gelmesi muhtemel. Kırmızı mı? Hayır, sarı gördü. Adeta gerilim filmi gibi sevgili izleyiciler, kalp atışları yüz seksene vurdu. Usta eller bu harika şutu daha da harika bir şekilde durdurdu. Klas bir kurtarış. Çok yakından kaçtı. Enfes bir vuruş yaptı. Az farkla kaçtı gol.
Çok iyi vurdu ama şans da lazım biraz.
Sanchez. Jakob. Barış. Bir orta kale önüne. Bir kafa. Bir şut daha.
İyi başladılar ama biraz daha rakip kale önüne yığmaları lazım oyunu. Vallahi savunma gerçekten modern bir futbol anlayışı içerisinde. Tabii teknik direktörü kutlamak lazım. Çok iyi alan savunması yapıyorlar.
Lucas. Gabriel. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Barış. Güzel vurdu, gol olmadı. Şans da lazım tabii.
Gerçekten çok yakınından kaçtı gol. Şutu attığında içinden tamam gol olur bu demiştir ama biraz daha şans lazım tabii.
Gabriel. Mauro. Topla ilerliyor. Kaan. Mauro. Barış. Aradan bir pas düşüncesi. Pası aldı. Rakibin pozisyonunu bozmak istedi ancak ayarı kaçırdı biraz ve faul. Mario. Gol pozisyonunda. Gabriel. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Gabriel topun geçmesine izin vermiyor. Kaleye baktı. Vuruş. Şut ve gol!
Skor bir sıfır. Hocam sizin her zaman söylediğiniz gibi özellikle orta bölgede kaybedilen toplar işte böylesine ağır sonuçlar doğurabiliyor.
Evet doğru.
İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. Gabriel, Lucas, Mario, Semih, Svensson savunmanın arasına pas düşündü. Bir kafa. Of! Ters dokunuş ve topu kendi ağlarıyla buluşturdu. Çok çok büyük şanssızlık. Yıkıldı adeta. Ama yapacak bir şey yok.
Oyuncunun yüzü zaten yaşadığı üzüntüyü yansıtıyordu. Büyük talihsizlik.
İlk kırk beş dakikanın son düdüğü geldi. Evet, bir bir bitti ilk yarı. Karşılıklı gollerle tamamladık ilk yarıyı. İkinci devrede takımlar birbirlerine üstünlük sağlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. İkinci yarı başladı. İki takıma da başarılar. Beşiktaş Galatasaray mücadelesindeyiz. Kenardan atak başlıyor. Dışarıda top, taç atışı yapılacak. Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Semih. Enfes vurdu ama şans perileri yanında değil.
O bölgelerden vurmayı sever ama bu kez olmadı.
Evet, şans da lazım tabii. Abdülkerim.
Araya girdi, kesti pası. Lucas ileri oynadı. Tek başına kaldı, yardım eden yok. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Bir orta. Orta etkili değil. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar.
Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir.
Atak devam ediyor. Şimdi bir orta şansı. Bir kafa. Şutu düşünce olarak güzel ancak uygulama olarak sınıfta kalıyor. Abdülkerim iyi hareketlendi. Şut pozisyonu. Uzak mesafeden kaleye. Çok önemli bir şansı harcadı. Pas istemişti, şimdi aldı. Mauro. Ee, bir golün altında imzası var. Savunma dokundu en son şuta ve top dışarıda. Orta.
yirmi sekiz numara.
Ama savunma girdi araya, orta etkisiz.
Gelişi güzel uzaklaştırma oldu ama sonuçta tehlike uzaklaştı tabii. Yakup pas için boşluk arıyor. Karşı atak şansı. Kart çıkacak ve sarı çıktı. İkinci sarıyı gördü. Hakem oyundan atıyor oyuncuyu kırmızı kartla. Teknik direktör kara kara düşünüyor şimdi. İleri oynadı. Barış. Defansın müdahalesi yerinde ama yine de dikkatli olmaları gerek. Evet, karşılaşmanın son anları, iki teknik direktör de neredeyse taç çizgisine kadar geldiler. Müthiş bir heyecan var statta. Sarı kart çıktı ama kartlık bir faul müydü emin değilim. Sen ne dersin hocam?
Sarı kart doğru bence. Ee, hakem kitaba uygun bir karar verdi.
Ortası ceza sahasına. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. Mücadeleden bir galip taraf çıkmadı ancak oynanan futbol gerçekten adeta gözlerimizi okşadı değerli izleyiciler. Özellikle taraftarlar müthişti bugün. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz. Müthiş bir gece yaşadık. Emeği geçen tüm ekibimiz adına sesimizin ulaştığı herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.